Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet alırken hangi belgeleri hazırlamamız lazım? Ee, bunun için hangi belgeler lazım? Ee, gerekli olan belgeler nedir? Buna bakacağız arkadaşlar. Ee, videoyu uzatmadan hemen geçelim. Arkadaşlar siz e, ehliyet alırken ilk bir nüfus cüzdanınızın e, fotokopisini çektirin. E, tabii e, nüfus cüzdanınız da yanında olsun. Daha sonra arkadaşlar altı tane sizden biyometrik fotoğraf isteyecekler. E, bunları çekmeniz lazım. E, biyometrik fotoğrafınızı hallettikten sonra arkadaşlar eğer e, mezunsanız diplomanızı götüreceksiniz. Eğer mezun da değilseniz arkadaşlar öğrenci belgenizi e, hazırlamanız lazım. Bunu da evraklarınız arasına koymanız lazım. Arkadaşlar bunları hallettikten sonra ise e, sağlık raporu, adli sicil kaydı ve kan grubu kartınızı isteyecekler. E, arkadaşlar bu ikisini aslında sağlık raporu ve adli sicil kaydını E-Devlet üzerinden e, halledebilirsiniz. E-Devlet üzerinden e, sağlık raporu almayı da arkadaşlar ben zaten e, kanalımda da bulabilirsiniz. Hatta e, ben videoda da kartlar bölümüne koyarım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kan grubu kartını da arkadaşlar e, gidip e, aile hekiminizden, yani sağlık ocaklarından gidip kan grubu kartınızı da alıp bu belgelerin arasına koyabilirsiniz. Daha sonra ise arkadaşlar e, evlilik cüzdanı fotokopisini götüreceksiniz. Ha, bunu arkadaşlar sadece evli bayanlar yapacak. Çünkü e, soyadı değişikliği oluyor nüfuslarında. E, bunun için bir e, karışıklık olmaması için en son olarak da evli bayanlar evlilik cüzdanı fotokopisini de götürerek e, tüm evraklarını halletmiş olacaklar arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.